Eşref Rüya'nın yıldızları Demet Özdemir ve Çağatay Ulusoy Cannes'da bir fuara katıldı. Partnerler nefes kesen uyumlarıyla adeta bir şova imza attı.
Pink venom, this, that, pink venom, this, that, pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa.
Fuarda fotoğraf çekiminde görüntülenen ikili sadece profesyonel bir kadraja değil, onlarca hayranının telefonlarına da poz verdi.
Love me like that, love me like we ain't never let go. Love me, love me like that. Poco a poco, muy, muy lento.
Cannes'a dizide kullandıkları yeşil renkli bin dokuz yüz altmış dokuz model klasik araçlarıyla gelen ikili oldukça havalıydı. Ancak herkesin neşe saçtığı anlarda Çağatay Ulusoy sıkılgan tavırları ve mimikleriyle dillere düştü.
Sıkıldım buralardan ben, sıkıldım bu zamandan.
Sosyal medya Çağatay Ulusoy'un elini kolunu nereye koyacağını bilememesinden tutun da yüzündeki memnuniyetsiz ifadeye kadar her mimiğini, her tavrını mizaha konu etti.
Bir, çok sıkıldım, iki, yerim çok dar.
Hayranlarının ilgisi Fransa dönüşü havaalanında da devam etti. Sevenlerini kırmayıp tek tek fotoğraf çektiren Çağatay Ulusoy yorgunluktan bitap düşmüş ve aynı memnuniyetsiz tavırla bir kez daha kamera karşısına geçti.
Yorgunuz. Öyle. Takip etmişsin zaten, biliyorsun.
Evet evet takip ettim.
Yoğunluk.
Hı.
Ee, zaten program yoğun bir şekilde devam ediyor, çekim programı.
Hı.
Arada gidip geldik. Şimdi yarın tekrar iş başlıyor.
Partnerler Cannes'da uyumlarıyla adlarından söz ettirdi. Herkes onları konuştu. Çağatay Ulusoy ise dizilerinin başarısını partneri Demet Özdemir'le uyumuna bağladı.
E zaten yani partnerlerdeki o kimya seyirciye geçtiği zaman ee, yani işlerin başarısı daha farklı oluyor bence.
Hı hı. Hı hı.
Bir diğer taraftan Çağatay Ulusoy'un karakteri Eşref Tekin'in benzeri sosyal medyayı çalkaladı. Adana'da yaşayan Hakan Gülsolmaz'ın ortaya çıkışı artık Eşref Tek değil yorumlarına neden olurken yakışıklı oyuncu kendisine benzerliğiyle dikkat çeken hayranına da selam yolladı.
Buradan o kardeşimize de selamlar. Gördüm onu, gördüm evet.
Gördünüz mü?
Gördüm. Sağ olsun.
Eşref Rüya'nın yeni bölümü heyecan ve merakla beklenirken Çağatay Ulusoy'dan bu soruya da soğuk ve ters bir cevap yankılandı.
Yeni bölümde neler olacak? Heyecanla merakla bekliyoruz ama.
Yeni bölüm. Yani önden bir spoiler vermem tabii ki. Fragmanlardan anladığınız kadar yeni çıktı zaten fragman.
Hı hı.
Merak ediyorsan, kendin için soruyorsan bakarsın.
Demet Özdemir basın mensuplarını her zamanki kibarlığı ve nezaketiyle selamladı.
Kusura bakma, güneş gözlüğüyleyim. Yani bayağı yorgunuz o yüzden.
Elindeki çiçek buketiyle dikkat çeken güzel oyuncu Cannes günlüklerini paylaştı.
Ya çok güzeldi. Şimdi böyle beni sevenler de karşılamaya gelmişler. Çiçek almışlar bana. Çok mutlu oldum. Yani çok kısa süre yine gittik, gittik. Çok yoğun set sebebiyle ama gerçekten benim ilk e, şeyim, ilk komum. Yani ilk defa gittim ve inanılmaz güzel. Geri dönüşler şahane.
Çok güzel bir yolculuk oldu bizim için yani. Hem gurur duyduk hem de gerçekten doğru bir işte olduğumuzu tekrar hatırladık.
Eşref Rüya başarılı oyunculuk performansı ve hikayesiyle olduğu kadar Demet Özdemir'in şarkılarıyla da gündem olmaya devam ediyor.
Yaramadım ah denizlere, yapamadım ama çok istedim, değiştiremedim seni.
Demet Özdemir performansına gelen övgülerden de oldukça mutluydu.
Yani çok güzel karşılığını buldu. Çok e, böyle iddiasız bir yerden çok iddialı şeyler yapıyor olurken buldum kendimi. O yüzden e, her şeyi deniyor olmak çok keyifli ama izleyici ve dinleyici tarafından seviliyor olması ayrı bir keyif benim için.
Nişantaşı'nda görüntülere yansıyan Teoman sanıyoruz ki alışveriş turundaydı.
Yok, e, çok ortaokul arkadaşımla buluştuk. Şimdi sohbet edeceğiz.
Görüşüyor musunuz hala arkadaşlarınızla?
Ben eski arkadaşlarımla görüşmeye gayret ediyorum. Seviyorum o eski dostlar, güzel oluyor.
Teoman son yıllardaysa rock yıldızı sıfatının yanına Z kuşağının yıldızı sıfatını da ekledi. Her açıklamasıyla sosyal medyaya damga vuran Teoman, elli sekiz yaşında star gibi yaşamak istemediğini paylaştı.
Ben içimden geldiği gibi konuşuyorum. Şey falan demiyorum yani, star afra tafrası yapmıyorum zaten. elli sekiz yaşındayım. Bundan sonra böyle e, o star e, gibi yaşamak falan istemiyorum. Eskiden de öyle yaşadım.
Daha mütevazi bir hayat sürüyorsunuz yani.
E ben, benim gündelik hayatım çok monoton. Ya, ama bundan da memnunum.
Bir diğer taraftan ünlü rockçıyı daha fazla ekranlarda görmek isteyenlerin sayısı da arttı. Teoman ise sürpriz bir projeden bahsetti.
Oyunculuk vesaire o tip şeylere çok hevesli değil. Fakat bir e, oyunculuk yapma ihtimalim var. Evet, dostlarım yapıyor diye onların ricası üzerine yapacağım. Bakalım belki olur.
İstediğiniz bir rol var mı? Yani özellikle şu rol olsa oyun.
Aslında rolümü ben yazdım.
Nedir acaba, biraz bahsetseniz?
O, o sürpriz.
Nişantaşı'nda kamera karşısına geçen Tolga Mendi kısa süre önce yaşadığı talihsiz kazayı paylaştı.
Ee, yeni bir film çektim. Bir iki üç hafta falan oldu. Yeni bitti çekimleri. Ondan sonra bir talihsiz bir olay, ayak parmağımı sıkıştı. Bir, aynen yeni yeni geçiyor.
Ha, geçmiş olsun.
Üç hafta falan onunla uğraştım.
Set kazası mı yoksa?
Yok ya, arkadaşla tatile gittiğimizde topta oynamam. Top oynarken kafamla bir değdim abi. Kırdık. Ben yoga çok yapıyorum. Hatta şey diyorlar, oğlum senin ne işin var futbolla, <laughs> ayağını kırdın. Doğru da söylüyorlar yani.
Tolga Mendi, Survivor yarışmasıyla tanınan sevgilisi Damla Can'la geçtiğimiz hafta Umre ziyareti yaptı. Çiftin bu ziyareti eleştirileri de beraberinde getirdi.
Yani bununla alakalı açıkçası çok bir şey söylemek istemiyorum. O benim e, yapmak istediğim bir görevimdi. Yerine getirdim. Gayet keyifliydi. Huzurlu hissediyorum.
Sezen Aksu'nun unutulmaz şarkılarını senfoni orkestrası eşliğinde sahneye taşımaya hazırlanan projede yer alan Canan Ergüder de İstanbul sokaklarında.
Ben ve benim dışında bir sürü insanın şarkı söylediği, Sezen Aksu şarkıları söyle, söylediği bir proje, bir konser.
Nasıl? Sezen Hanım'la herhalde tanışmışlar mı?
Sezen Hanım, ben tanışıyorum Sezen Hanım'la, evet. E, ama o gelecek mi bilmiyorum.
Siz hangi şarkı söylüyorsunuz? Sizin nasıl olacak?
Ben Geçer ve e, Ünzile.
İnci gibi dişi, görücü bilir işi, söğüdüm ağlar gider.
Bir diğer taraftan hem Canan Ergüder'i hem de eşi Kenan Ece'yi hayranlarının ekranlarda görmeyi özlediği sevilen oyuncuya hatırlatıldı.
Da bizim bir çikolatacımız var diye, e, e, daha doğrusu dondurma, çikolata ve makaron. E, o dükkanın başında şu an, o yüzden o da orada çalışıyor.
Oyunculuğu bırakmadı değil mi Kenan Bey? Devam.
Hayır.
Ha,
O.
Aceleci adımlarla yürüyen Murat Eken'in yanındaki hanımefendi merak konusu olunca mikrofonlar uzatıldı.
Konuş.
Bir yere yetişiyorum, kusura bakmayın bugün, olur mu?
Tamam, olur olur.
Tamam, teşekkür ederim.
Hanımefendiye soralım. Kız arkadaşınızın yanlış bir şey yazmayalım.
Ee, yani eşim nasıl temiz?
Ha, eşiniz. Evlendiniz mi?
Ee, yok daha kız tavsiye de.
Daha üzerinde. Yakında var mı peki bir?
Bakınız.
E, hayırlısı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Murat Bey.
İstanbul gecelerinde ünlü isimler Emel Müftüoğlu'nun yeni yaşını kutlamak için bir araya geldi. Doğum günü akşamını Deniz Seki özetledi.
Nasıl bir geceydi? Şahane.
Ercan Saatçi ile birlikte mekandan ayrılan Oktay Kaynarca hem doğum günü kutladıklarını hem de dostlarla hasret giderdiklerini paylaştı.
kırk yıllık dostumuz işte, doğum gününü kutladık, eğlendik biraz. Öyle çok kalabalık değildik. Biraz eğlendik, hasret giderdik, hepsi o kadar.
Harbiye'ye ünlü isimlerin akınının sebebi Zeynep Bastık oldu. Müzik ziyafetinde Bensu Soral, eşi Hakan Baş'la yer aldı. Paris Moda Haftası'nda yüzündeki değişimle dikkat çeken güzel oyuncu estetik iddialarını da yalanladı.
Evet, eskisi gibiyim ama orada makyajdan ben de biraz rahatsız oldum açıkçası. Yabancı bir arkadaş yaptı. Ama şey, yani alıştık onlara artık. Bir şey demiyorum. Neyse, insanlar gördükçe biliyorlar öyle bir şey olmadığını.
Eşi Kenan İmirzalıoğlu, kızları Leyla ve Lalin'le mutlu aile tablolarıyla sosyal medyayı kasıp kavuran Sinem Kobal da konserdeydi.
Ailecek bir fotoğraf paylaşıldı, o da çok konuşuldu yine.
Teşekkür ederim.
Kenan İmirzalıoğlu'nun yeni dizisinde partneri Afra Saraçoğlu ile arasındaki yaş farkı konuşulmaya devam ederken Sinem Kobal konuyla ilgili yorum yapmaktan kaçındı.
Afra Hanım'la birlikte bir doğru arkadaşlığı oldu ama yaş farkı çok konuşuldu.
Evet.
Bu konu hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Projeleri hakkında benim konuşmam doğru olmaz arkadaşlar. İlk onlar konuşmalı. O yüzden hiçbir şey söylemek istemem.
Tabii bir de Kenan İmirzalıoğlu'nun yaz aylarında Çeşme'ye damga vuran görüntüleri var ki yürüyüşüyle ayrı, fiziğiyle ayrı sosyal medyanın diline düştü. Hatta İmirzalıoğlu'nun yürüyüşü Şener Şen'in meşhur havuzbaşı yürüyüşüne benzetildi.
Sinem Kobal bu benzetmeye hem kibar hem net bir cevap verdi. Eşini kimselere yedirmedi.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Benim için her hali Kenan'ın çok güzel. O yüzden bunları ona sorabilirsiniz isterseniz.
Tüm ünlü isimler yerini aldıktan sonra şov başladı. Ve Zeynep Bastık Harbiye'deki ilk akustik konserinde müzik ziyafetine başladı.